Arkadaşlar merhaba. Lastik Park'ın kanalında tozlu lastik serimizde Mercedes 200 dizeli lastik değişimine getirdik. Sadece 12.500 kilometrede 1990 model gerçekten harika bir araç. Şimdi hem aracın lastiklerini değiştireceğiz, hem ufak sürprizlerim var, hem de balans işine, daha doğrusu rota gireceğiz arkadaşlar. Aracın ön takım vesaire ayarlarına bakacağız. Hatırlarsanız bir sıkıntılar vardı. Hem bakımda görmüştük hem de detay kısmında izah etmiştik. İşte onlara bakacağız. Bakalım ne kadar ayarlı, ne kadar ayarsız. Evet Resul. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Merhabalar.
Bugün senleyiz.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Sabah sabah çok dinç görünüyorsun.
Allah iyilik versin. Teşekkür ederim abi, sizlere.
Hadi bekletme bizi ya, değiştirelim 200 dizelin lastiklerini artık.
Değiştirelim abi.
Başlayalım, bir görelim içini falan ya.
Hemen abi.
Çünkü bakımda bakamadık biz bu aracın iç kısımlarına. Burada kısmetmiş artık.
Bakalım abi.
Hadi. Yes. Isıtmadan olmaz. Dizel bu.
Çevir, bir tane daha çevir.
Heh, çok güzel. Normalde iki kez ama Resul tek seferde ikinci de şeye aldı. Tek kızdırmada.
Evet.
Gır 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 gır. Evet, renk çok güzel. Ama bahsetmiştik. Arabanın başından bir kez bir sağlam bir macera geçmiş. Kilometresi içinden belli. Orijinal. Ama hem alttan hem de kaportadan biraz darbe almış. Nasıl dönüyor? Lastiklere bakar mısınız? Resul maşallah tek hamlede çat diye oturttu lifte. Süper. Şimdi arkadaşlar bakın, bu takoz işi çok önemli. Şurada pabuçları var. Görüyorsunuz. Bunu buraya denk getirip kaldırmanız gerekiyor. Maalesef sanayide bazı bilinçsiz yerler buralara koyuyorlar. Mesela direkt liftin o pabuçlarını ve buralar eğiliyor. Şasinin bazı parçaları eğilebiliyor. O nedenle ona azami dikkat. Ama Resul tam yerlerine küt diye oturttu. Jant kapaklarını bir sökelim bakalım. Bunlar da güzeldir. Dışları kromlu. Bakın çerçevesi. Orta kısımları boyalı.
Şöyle bir jantlara da bakalım. Saç jantlar bunlar. Teneke diye de geçer.
O felaket görünmüyor abi.
İşte gerçek çelik jant bu bu arada. Şu vitrinde gördüğünüz jantlar arkadaşlar alüminyum alaşım jantlar. Bunlar çelik jantlar ama maalesef adeta literatüre böyle yerleşmiş sanayi dilinde. Bunlar bildiğimiz gerçek çelik jant. Bak biz bunları ne bakımda söktük ne detayda.
Evet
İstedik ki buraya da bir şeyler kalsın yani.
bu üzerindeki lastikleri Petlas marka 2011 tarihli.
Evet, 2011. Şimdi bunu ben konuştum arkadaşlar. Şimdi 2011 tarihli yaklaşık 12 yıllık lastikler. Şöyle baktığınız zaman zaten arada bir çıkardıklarından bahsetmiştik aracı. Fazla yol yapmadan düğün mü sünnet için. İşte o zaman muhtemelen yapmışlar ama hiç kullanmadıkları belli bakın.
Evet.
Bıyıklar yerinde.
Sıfır gibi.
Evet. Neredeyse herhalde bir 300-500 yaptıysa yapmıştır. Belki onu bile yapmadı tahmin ediyorum. Bir gitti geldi. Durum bu. Şimdi bir de içe bakalım. Evet, fren balataları falan bakın. Gayet yerli yerinde. Bayağı kalınlıkları iyi. Şöyle içe bakıyorum. Dediğimiz gibi alttan bir tarlaya bir uçma durumu söz konusuymuş bu araçta. Bazı şeyler değişmiş. Kabarık bir bakım listesi var elimizde. Ama genel olarak sorun görünmüyor diye düşünüyorum. 124'çü arkadaşlar daha güzel yorumlar yapabilirler. Yorumlara bekleriz. Bir de sağ arkaya bakalım. Burası da söküldü. Burada da durum bu. Sol ön ve de sol arka.
Bu üzerindekiler orijinal sibop.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Orijinalleri bu şekilde olur abi.
Süper. Güzel detay. Bunları kullanacak mısın?
Yok abi, bunları değiştireceğiz.
Artık işi bitti orijinalde olsa.
Evet abi.
Harika. Evet, şimdi sökme işlemini de 4 lastiğe birlikte yapacağız. Size de bir sürprizim var. Bakalım nasıl bir lastik kullanacağız. Bir beyin yakabilirim yani. Şimdi göstereceğim size. Takdiri siz yapın.
Kenarlarında hem bir oksitlenme durumu yok.
Bir de jantların eğriliklerine bir bakalım.
Aracın kullanılmadığı bakacağız abi.
Ne durumdaymış? Hiç olmazsa balans vesaire işte rotta sıkıntı yaşamayalım.
Sorunu yaşamayalım.
Şimdi bu konu önemli arkadaşlar. Yani mesela diyelim aracınızda bir problem var. Sağa çekiyor, sola çekiyor. Diyorsunuz ki yok bu rottandır, şundandır, bundandır, balanstandır. Ama belki de jantınız eğri. O nedenle bu işlemleri yapıyorken her şeyden önce jantın ne durumda olduğuna bakmak gerekiyor. Çünkü bu iş orada başlıyor. Jantınız eğriyse hiçbir ayarı tutturamayabilirsiniz. Jantınız düzgünse belki de birçok şeyi yapmaya gerek kalmadan işi çözeceksiniz. Evet, jantların eğriliklerine bakacağız şimdi dediğimiz gibi. Balansları çıkarıyorsun.
Bir eğrilik söz konusu değil abi.
Bir tanesi böyle. Şimdi dördüne de bakacağız.
Jantlarımızda eğrilik söz konusu değil.
Hepsini de kontrol ettin.
Dördünü de kontrol ettik. Bir sorun, bir problem yok abi.
Harika, ellerine sağlık. Evet, şimdi sürprize geldik. Acaba nasıl bir lastik kullanacağız? Hazır mısınız arkadaşlar? Evet, işte lastiğimiz. Bakın ne yazıyor burada? 215, 50, 13. Hemen döndür. Beyaz yazılı Vitor Formula. Şimdi bunu nereden biliyorsunuz? Şahinlerden biliyorsunuz. Ama tabii bizim ne yapmamız gerekiyor? Jantları küçültmemiz gerekiyor 13'e. Yani bu arabaya çok değişik bir şey yapacağız dermişim. Ama tabii ki de böyle bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi bu kadar orijinal güzel bir arabaya gidip de böyle bir şey yapılır mı? Biz neden bunu söyledik? Lastik Park'a bu gördüğümüz Şahinlerdeki en moda lastikler geldi. Vitor'un gördüğünüz, tanıttığımız, size dedim söyleyeyim ama böyle birazcık hoplatalım dedik sizi yani, değil mi? <laughs> Öyle bir karar aldık. Bu şekilde yani bekliyoruz Lastik Park'a. Şahinciler gerçekten size en yakışan lastik bu. Peki ne kullanacaksın diyorsunuz.
Riken marka 185 65 15.
Evet, Riken'i 185 65 15'ini kullanıyoruz. Yani orijinal ebadı kullanıyoruz.
Güzel ebatı.
Bu araca güzel gidecek bir lastik. Ebat değişikliği yapmıyoruz dediğimiz gibi orijinal ve de yazlık. Bu araçta zaten ağırlıklı o şekilde kullanacağını düşündüğümüz için bunu tercih ettik. Riken Michelin'in bir alt markası. O nedenle öyle de Michelin gibi büyük bir marka da var arkasında. Tabii ki de ayrıca da LastikPark arkasında. Lastiğin hava basıncı etiketleri yerine duruyor. Ne kadar söylemiş? 29, 29 eğer boşsa bence o zaman 30-30 basalım gitsin. Sıcak lastikte bakın. Yani basınç yaklaşık 4 PSI civarında artacak diye de göstermiş. Yani mesela normal basınç uygularsanız bunlar hep soğuk basınçlardır. 29'sa yola çıktınız gidiyorsunuz. Diyelim ki sıcak bir zamanda özellikle hızınıza göre de değişir. 33'e kadar, 34'e kadar çıkabilir bu basınç en düşük basınçtan.
Lastiğimizi takmış bulunmaktayız. Şu an balans ayarı işlemine başlıyoruz.
Hadi bakalım. Avrupa lastik etiketi kutu açılışı. Tebrik ediyorum seni. Aldın, güzel güzel onu oraya yapıştırdın.
Teşekkür ederim abi.
Sağa sola atmadın ya da lastiğin üzerine bırakıp çevre kirliliğine katkıda bulunmadın.
Sebebiyet vermedik. Evet abi.
Çevre kirliliğini engelledin. Resul, tebrikler.
Evet abi.
Ve ben bir şey söylemedim sana.
Teşekkür ederim abi. Evet abi.
Süper. İşlem tamam. Şimdi 4 lastiğe de aynı işlemi uygulayıp araca takacağız. Bu arada şöyle bir şey. Şimdi diyeceksiniz ya lastikler gıcır gıcırmış zaten, kapalıda da durmuş. Ama şöyle bir şeydi. Bu aracı oradan deposundan, Lastik Park'ın deposunda gece bıraktık. Orada muhafaza ettik. Oradan kullanıp gelirken sanayi içerisinde sıfır lastik dahi olsa beklemiş bu şekilde, özellikle araç üstündeyken, takozdayken beklememişse böyle patır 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 lastiğin artık özelliği bozulmuş şekilde bir yol alıyor. Ondan dolayı da lastiğin illaki sıkıntıları bu şekilde oluyor. Bu lastik değişimini özellikle beklemiş araçlarda yapmak gerekiyor. Evet, takma işlemi başlasın. Önemli bir nokta, çapraz sıktı karşılıklı, sırayla değil. Şimdi de torklayacak, onu da belirtelim. Evet. Şimdi olması gereken bu araca uygun tork değeriyle tüm bijonları torkluyoruz arkadaşlar. Tümüne de yapacağız bu işlemleri. Kapakları da takıyoruz ve rot ayarlarına geçiyoruz. Burada merak ediyorum. Bakalım altında işlem olan bir aracın rot ayarını düzgün bir şekilde yapabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Şu anda lastik işi, balansı vesairesi tamam. Evet, rotada getirdik.
Ya bu yeni tip liftler çok hoşuma gidiyor. Hiç böyle şişe şey koymadan falan takır takır kaldırıyorsun böyle kendinden.
Aracımızın ön takımında bir sorun, bir problem gözükmemektedir.
Şeyle gözle muayene eyvallah diyorsun. Şimdi bir de takıp bakalım. İşte alttaki durum bu. Bu son model bir makina. Bunlar bayağı pahalı cihazlar. Ama iyi olduğu zaman da çok güzel sonuç veren cihazlar. Hunter marka. Arkadaşlar bakın programdan seçimleri yaptık. Ve de aracın durumu bu. Herhangi bir ayar yapmadık.
Aracın ayarında, rota ayarında bir problem gözükmemektedir. Aracı bu şekilde uğurluyor.
Nasıl yani? Hiçbir şey yapmayacak mısın yani?
Biz yapacağımız bir durum yok abi.
<laughs> Yani bu ayarlar evet şöyle baktığımız zaman gerçekten iyi.
Çok düzgün aracın ayarı. Evet.
Şunlar daha fazla olması gerekiyordu kırmızıların.
Fabrika ayarlarının içerisinde olduğu için elimize gerektirecek bir durum yok.
Evet, ayarsız işi tamamladık. Bu sefer de böyle oldu. İlla ki bir ayar gerekiyordu ama kontrolünü yapmış olduk. Bu serimiz de aynen devam edecek arkadaşlar. Tozlu lastik serimizi kaçırmamak için lütfen LastikPark kanalını takip edin. Umarız videomuzu da beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.